Evet dostlar, yine ben. Ben Dilay ve tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine beraber hazırlanıyoruz. Bu sıralar içeriklerim biraz beraber hazırlanın ve ders çalış. Ders çalışmak üzerine olacak çünkü final haftam. Ee, daha doğrusu yarın iki haftalık final dönemime gireceğim. Dolayısıyla biraz içeriklerim bu sıra bundan ibaret olacak. Ondan sonra işte tekrardan yazın, yaz dönemine giriyor olacağım. Yani inşallah ben de bir yaz dönemine giriyor olacağım. Ee, şimdi bugün caddeye gidiyoruz. Müzik çalıyor bir saniye. <laughs> Bugün caddeye gideceğim ve yaklaşık günümün hepsi caddede geçecek. Ee, ona uygun böyle spor salaş bir kombin yapıyor olacağım. Bir de saçlarımı saçlarımı da e, arkadan dün yapamadığım, onu da bir önceki vlogdan izleyebilirsiniz. Dün yapamadığım, yapmaktan vazgeçtiğim slick back şeklinde toplayacağım. Bugün daha böyle chill, e, ışıltılı bir e, yaz makyajı yapmayı düşünüyorum. Umarım başarılı olabilirim. E, şimdi iki tane kombin alternatifim var. Bir tanesi kot short üzerine böyle siyah dantelli sıfır kol bir bluz. Diğeri de baby tee, düz baby tee. İkisini de deneyeyim, e, bir size göstereyim. Ardından seçeyim. Muhtemelen baby tee'yi seçeceğim ama olsun yine de. <laughs> Evet, deneyip karar verecek vaktimin olmadığını e, fark edince dolayısıyla hızlı bir şekilde hazırlanmam gerekiyor. Kaç dakikam var? Saç makyaj total için toplamda yirmi beş dakikam var. İnşallah hazırlanabilirim. Önce nemlendirerek başlıyorum. Biraz hızlı olmam lazım. İnşallah hızlı bir şekilde hazırlanabilirim. Makyaj malzemelerimi şurada tutmaya başladıktan sonra makyaj malzemelerimi daha ciddi, daha böyle insani bir halde olduklarını fark ettim. İyi ki, keş, iyi ki oraya koymuşum. Keşke bu üstün zekalı fikir daha önceden aklıma gelseydi dost. Bugün yaptıklarımdan azıcık bahsedeyim. <laughs> Ee, sabah uyanmaya çalıştım, tabii ki de asla uyanamadım. Ama e, bu akşam değil, çarşamba gecesinden itibaren erken yatıp erken kalkmaya başlayacağım. Çünkü hani annemden rica edeceğim beni hani her gün kütüphaneye götürsün. Ee, orada güzelce ders çalışayım tüm gün. Akşam da dinlenirim ve biraz daha ders çalışabilirim diye düşünüyorum. Çünkü hani evde olunca çok geç kalkıyorum ben. Hani zor kalkıyorum, bir yetişme çabam olmadığı için hiçbir yere. Ve hani günümün kalanı da boş geçiyor. Çünkü hani sınırsız internet, sınırsız her şey sınırsız. Böyle pek beni sınırlandıran bir şey olmuyor. Böyle olunca böyle bir final çalışması hedefledim kendime. Bakalım. Umuyorum ki bu sene finalde bitireceğiz. Gerçekten büt insanın yükü ya. İşte dördüncü sınıfa geçen geçeceğim inşallah, geçiyorum. Sınıf arkadaşlarımdan şey diyenler var işte, her e, tıp öğrencisinin muhakkak bir kere büt deneyimlemesi gerekir. Dostlar, ben bu hakkımı dördüncü sınıfa bırakmak istemiyorum. Ben zaten bu hakkımı çoktan doldurdum. Hani ben hiç artık dört beş altıda, ben dört beş altıda istemiyorum. <laughs> Büt istemiyorum. Haykıracağım birazdan. Büte girmek istemiyorum. Büte girmek istemiyorum. Dünkü videom çok tatlı oldu.
Güneş kremimizi sürmeyi ve kendimize değer vermeyi unutmuyoruz. Dünkü videomu gerçekten çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Muhtemelen işte onu e, haftaya pazartesi. Kaçı oluyor ayın? yirmi ikisi mi? Yok. Dün ayın on yedisi. yirmi dört Temmuz, yirmi dört Haziran'da onu paylaşmış olacağım. yirmi dört Haziran'da onu paylaşmış olacağım. Ee, bir Temmuz'da bunu paylaşmış olacağım. Final haftası vlogumunu da muhtemelen sekiz Temmuz'da falan paylaşmış olurum diye düşünüyorum. İnşallah e, finalde bitiririm. Bitireceğim. Finalde bitirmeyi kendime hazır hissediyorum. Bugün işte biraz hani fizyoloji, e, gastrointestinal sistemden başladım fizyolojide. E, birinci slaytımın sonuna doğru yaklaştım. Bir de bir önceki hazırlanma videomun yarısında, yani işte yirmi dört Haziran'da paylaşacak olduğumda yarısında şarkı söylemişim. <laughs> Emir'im, Emoş'um özür dilerim canım. <laughs> Emir rahatsız oluyor. <laughs> Sesi kötü insanların şarkı söylemesinden, şekil biraz sesi kötü olup da sürekli şarkı söyleyen biri olarak. Bu arada benim hazırlanmamda uzun süren şey krem sürmem. Yani ben e, nemlendiriciyi ve güneş kremini böyle yedire yedire sürdüğüm için o uzun sürüyor. Yoksa kalan hani videoda, videolarda da gördüğünüz gibi kalan kısımlar hani akıp gidiyor hızlı bir şekilde. Bu sıralar aşırı böyle şey videoları izliyorum. Ee, nörofizyoloji işte. Vücuttaki hani evet bunları biz derste de öğreniyoruz ama hani gerçek hayata uyarlanması falan ben böyle bir kez daha okuduğum bölümü daha da çok <laughs> seviyorum. Mesela örneğin şimdi uyandığınız zaman ilk bir, bir buçuk saat, ilk doksan dakikada kafein almamanız lazım. Bu öğleden sonraki böyle aniden uyumanızı sebep olan bir şeymiş mesela. Çünkü adrenerjik reseptör antagonisti olduğu için niko-, e, nikotin diyorum. Kafein. Kafein işte e, adrenerjik reseptör antagonisti olduğu için e, onlara ilk bir buçuk saatte daha o reseptörler kendine gelemeden e, direkt onları bloke edince onların e, şeyi zarar görüyor. beş oldu galiba. O yüzden hani saat işte gece, gece diyorum öğlen dört beş gibi bir uykunuz geliyormuş. O yüzden uyku çerezlenmem, şekerleme, şekerleme ihtiyacı duyuyormuşsunuz mesela. Bu arada ben diz kapaklarım biraz daha kararmasın diye artık yeto çünkü. E, diz kapaklarımı da güneş kremi sürdüm şimdi. Evet, bu güneş kremi biraz emsin. E, o emerken biz de ne yapalım biliyor musunuz? Kaşlarımızı sabitleyelim. Ay peçetemi alsaydım keşke yanıma. Çünkü bu kaş sabitleyicisini böyle fazlalığını ne kadar alırsanız alın çok fazla geliyor. E, hep kaşımda hep fazla kalıyormuş gibi hissediyorum. Evet, annemle bir fit check, kombin, kombin güzellemesi yaptık. Peçetem olmadığı için yanımda maalesef. Ay keşke ayağa kalkmışken peçete, peçete de alsaydım. <laughs> Neyse. Bu yüzümdeki güneş kremi biraz emene kadar ben de bir e, diz kapaklarıma güneş kremi süreyim. Ondan sonra kalkıp da peçeteyi alayım bir zahmet. Öf.
Evet, geldim. Şimdi bugün B B krem süreceğim. Biraz B B krem sürelim. Pure Beauty'nin bu arada. Bu da bitmek üzere. Ama e, bugün caddeye gitmişken Watsons'a uğrarım diye düşünüyorum. Çünkü e, benim Watsons'ta puanım var. <laughs> Ama ben geçen keriz olduğum için o puanları e, kullanmayı unuttum. Ve e, beş yüz liralık bir alışveriş yaptım ve puanım iki yüz elli liraymış. Böyle olunca ben yüzde ellisini puanlarla ödeyebilecek olmama rağmen puanlarımı kullanmayı unuttuğum için o puanlarım kaldı. Biliyorsunuz da süresi doluyor o puanlarında. O yüzden gidip bugün bir posta daha bir Watsons alışverişi yapmayı planlıyorum. Ee, bu alışverişte de işte B B krem falan alırım. Bir de daha önceki vloglarımda ve denemeli alışveriş videolarımda şey yaptıysanız, gördüyseniz ben makyaj çantamı yeniliyorum. Ha, ama inatla Pure Beauty'nin B B kremini çok beğendiğim için hani onu kullanmaya devam ediyorum. Yani ben bunu değiştirmem muhtemelen. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Belki N Y X'e geçerim ama onun da yapısı böyle sanki çok fondötenimsi gibi geliyor. O yüzden e, Pure Beauty'den devam gibi diyebilirim yani. Şimdi bu da biraz dursun, otursun yüzümde. Göz altlarımı kapatayım. Biraz vantilatör. Bunu da dağıtalım. Fıçık fıçık fıçık. Şimdi şu dudağımın beyazlığını silmek istiyorum. Biraz daha vantilatör. Gel hadi. Ne yapacağımı unuttum. Ha, kontür yapacağım. Bu, ben kontüre aşık oldum. Bu zamana kadar niye daha önce kontür yapmamışım bilmiyorum. Ama galiba ben birazcık bronzer gibi kullanıyorum kontürü. Gerçi bronzer buraya sürülüyordu ama yani yine de benimki hep genellikle bence bronzer gibi duruyor. Bilemiyorum Altan. Bilemiyorum. Evet, kontürümüzü de yaptık diye umut ediyorum. Allık süreceğim şimdi ama acaba ondan önce biraz göz kapaklarımı da böyle biraz renklendirsem mi acaba diye düşünmekteyim dostlar. Galiba şunu süreceğim. Revolution'ın paletleri benim çok hoşuma gidiyor ya. Yani gerçekten çok başarılı buluyorum. Ama bu da çok beyaz beyaz kaldı şu anda. O yüzden N Y X'in beş yüz yıldır kullandığım şu paletinden de biraz e, nude bir şey süreceğim. Şundan süreceğim. Ben dibi oldu. Dibi geliyor artık. Bunun dibi geldi yani. Fırça diye bir şeyin icadından haberim yok, evet. Başka bir sorunuz varsa çekinmeden sorabilirsiniz. Bu ikisi de biraz uyumsuz oldu gibi ama biraz daha böyle kahverengileştirerek biraz daha uyum yakalamayı düşünüyorum. Bu ikisi çok uyumsuz oldu. O yüzden şimdi bizde tıpta çareler tükenmez. Kiko'nun şöyle bir şampanya rengi şeyi var. Farı var bende. Onu süreceğim. Bu daha böyle sarımtırak. Evet, daha iyi oldu diye düşünmekteyim. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
Göz altımda garip bir şey fark ettim ama far mı? Kapatmayı deneyeceğim onu. Hazır sayılırım anne. Demek oluyor ki biraz hızlanmamız lazım. Ee, şey, Nars'ın allığından kullanıyorum. Afterglow Behave rengi. Değiştirip değiştireceğim diye ağlaya ağlaya ama hala kullandığım far. Saat kaç bu arada? beş dakikam kalmış gerçekten. Evet, bunun üstüne bir turda, bir turda Kiko süreceğim. Sen böyle her şeyi fırlat fırlat, sonra Kiko farın niye kırılsın değil mi? Kiko farın da keyfinden kırılmıyor. Sen öyle atarsan Dilay kırılır. Ya bu şekilde kendinizle barışık olacaksınız. Yediğiniz nanelerin nanelerden haberdar olacaksınız. Oha! İçi daha da kırılıyor. Kalbim gibi yani. Buna bir çözüm bulmam lazım. Göz altlarımı ve aydınlatmak istediğim yerlere N Y X'in Bare With Me'siyle bir tur daha. Tabii ki de kapatıyorum. Şöyle olur mu kapatmadan? Evet. Makyajım okey bence. Çok beğendim ben. Ve tam bir bebek makyajı gibi oldu. Parıl parıl. Evet. Şimdi saçımı toplayacağım. Bir tek saçım kaldı. Bir de rimelim kalmış. <laughs> Bugün Sephora'nın Size Up'ını kullanmak istedim. Elime o geldi. Git be kanka ya. Rimelimizi de sürdük. Şimdi hemen çok çok hızlı. Şunları bir hemen yerine koyayım. Çok hızlı bir şekilde saçımı yapmam lazım. Bir de ellerimi yıkayayım. Yes, geldim. Şimdi saçımı toplayacağız beraber. Şu vantilatörü kapatayım. Önce bir tarayayım saçımı önce. Ay. Keşke aynamı götürmeseydim. Şimdi yukarıdan toplamak istemiyorum. Enseden toplamak istiyorum ama yanlışlıkla her an yine yukarıdan toplayabilirim hissediyorum. Onun ayarını hiç yapamıyorum. Böyle istediğim şey bu. Aa, buldum nasıl toplayacağımı. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şöyle iki yandan toplayacağım yukarıdan. Evet, şimdi diğer tokamı alayım. Hazır ve nazırız şimdi. İnanmak başarmanın yarısı da arkadaşlar. Şimdi bunu jöle diyorum. O mistik jöle. Bu jölenin gitmediği yer kalmadı. Ben saçımı toplayıp geleyim bir. Evet, ben cidden çok beğendim. Umarım diğer <laughs> tarafına da şimdi aynısını yapacağım. Aynı oranda saçı alıyorum ki hani çok sırıtmasın. Sonra ikisini beraber öreceğim zaten. Saçımı yaparken dışarıda terleyeceğimden daha çok terledim muhtemelen. Evet dostlar, bu şekilde. Dostlar, sabah çıkarken fitimi göstermeyi unutmuşum. Ee, bu şekildeydi fitimiz. Kot şort üstüne baby tee. Saçımı da şimdi arkadan göstereceğim. Saçımda böyle iki taraftan topuz işte toplamıştım, at kuyruğu. Arkasını da ördüm. Saçlarımın da bayağı uzadığını görüyoruz maşallah. Öyle. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.